Bu videolar bu profilden neden silindi, bu görüntüler neden silindi? Hepsini birazdan sizlere teker teker anlatacağım. Hepsini hep beraber görmüş olacağız. Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Enes Batur'la ilgili daha önce üç dört kez video ürettim sizler için. Enes Batur artık geri döneceğini kendisi anlatmış oldu. Şimdi Enes Batur Instagram hesabının üzerinden buraya kendi hesabının profil resmini kendini koydu ve hemen ardından tüm arkadaşlarını tekrardan takip etmeye başladı. Ve Enes Batur'un eski ilişkisiyle ilgili bir gelişme de yaşandı. Onu da sizlere anlatacağım. Enes Batur'un Instagram hesabı ile ilgili ufak bir inceleme yapalım. Ayrıca Enes Batur şu anda Tarık Paşa'yı da takip ediyor. Tarık Paşa'nın Enes Batur'la ilgili yapmış olduğu videoda gündem olmuştu. Gelin bir Enes Batur'un yorumu açık olan bir videosunu bulup yorumlara bakalım Instagram hesabı üzerinden. Kitlesinin hala aktif olduğunu, hala her gün saatler içerisinde yorumlar yazdığını hep beraber görmüş olabiliyoruz. Her gün, her saat canlı olarak yorum yazılıyor. Hala aktif bir kitlesi var. Hala onu bekleyen, onu özleyen çok ciddi bir kitlesi var. Ve şimdi gelin ben size diğer olayla ilgili ufak bir özet geçeyim ve detaylı anlatayım onu size. Şimdi geldik Enes Batur'un Zelal'la ilgili e, bir ilişkisi vardı. İlişkinin hemen ardından ilişki sonlandı. Ben bunun videosunu yapmıştım. Şu anda bu güncel bir almış olduğum kayıt. Bir de eski kayıtı izleteceğim sizlere. Şimdi güncel almış olduğumuz kayıtta Enes Batur'la ilgili hiçbir paylaşım kalmamıştı. Ta ki tek bir paylaşım kalmıştı. O da bir bilgisayar reklamıydı. O da işbirliği olduğu için silinmiyordu. Sadece o paylaşım kalmıştı. O paylaşım da dahi kaldırıldı çok kısa bir süre içerisinde. Onu da size anlatacağım şimdi. Şimdi gelin bu hesabın güncel durumunu hep beraber gördünüz. Gidip kendinize Instagram üzerinden bakabilirsiniz. Enes Batur'un duyurmuş olduğu ikinci platformda YouTube'dan kendinin döneceğini duyurdu. Gelin bir ona ufak bir bakalım. Sonrasında olayın tamamını özetleyeceğim size. Enes Batur YouTube açıklama kısmında merhaba ben Enes Batur, sizi çok özledim yakında diye bir paylaşım yaptı. Hemen ardından da Mert Eren Bülbül, o paylaşımı bulamadım, buraya koyamadım. Ekran fotoğrafını almayı unutmuşum. Mert Eren Bülbül çok yakında geri dönüyoruz gibi bir paylaşım yapmış Instagram üzerinden. Ve hemen ardından da Enes Batur da tekrardan kendi fotoğrafını hikayesinde paylaşmıştı. Şimdi gelin, bu benim eski çekmiş olduğum, geçen sene çekmiş olduğum bir video. Şimdi Zelal'ın profiline girdiğimiz zaman Enes Batur'la ilgili böyle birçok fotoğrafları vardı. Beraber dumpları vardı, postları vardı, hikayeleri vardı. Burada görüyorsunuz Baturay var. Ondan sonra birçok arkadaş var. Burada Enes'le ilgili Enes Mutlu gibi gibi bir sürü yorum var. Yüzlerce yorum var. Ve bunun hemen ardından profili incelemeye tekrardan devam edelim şimdi. Geliyoruz burada bak Enes Batur'la ilgili Enes Batur beğenmiş, altına yorum yapmış. Bu ne zaman? otuz sekiz hafta önce, yani yaklaşık olarak bayağı bir geçti üstünden. Bir yılı geçmiştir diye düşünüyorum. Çünkü bu videoda eski şu anda izlemiş olduğunuz. Burada Enes Batur'la ilgili bir sürü paylaşım vardı. Ama ne olduysa ondan sonra paylaşma silindi, ayrıldılar. Sadece tek bir paylaşım kalmıştı. Onu dahi bulamadım. Ee, bir bilgisayar markasının reklamıydı. O reklam kaldı. Onun dışındaki tüm paylaşımlar silindi.
Şimdi yavaş yavaş olayımızın, videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi şu anda aktif olarak sadece reklam paylaşımı vardı. O dahi kaldırıldı. Sonuca geldiğimiz zaman Enes Batur Instagram üzerinden bu hikayeyi paylaştı, sildi, tekrardan paylaştı. Orada ekran fotoğrafını aldım sizler için. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.